Ve bi sırrı Hazreti Pir. El Fatiha. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala seyyidina. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Fa'lemennehu la ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah.
Medet ya sahibel meydan, medet ya sahibel burhan, medet ya gülü gülzar gülistan risalet, dahilek ya Nebiyallah, aman aman. Nerede görsen gönlü kırık, merhem kol kıl. Böyle mazlum yolda kalsa hemdem bol kıl.
İsmi Celal.
Ruzi mahşer dergahına mahrem bol kıl. Menlik davasın güdenden kaçtım ben, aman aman. Akıl sen gariplerin gönlünü avla, Mustafa gibi ilini gezip yetim ara.
Dünya perest nacislerden yüzün çevir, yüzün çevirip derya dolup taştım ben. Kul Hacı Ahmet, Kul Hacı Ahmet, gaflet ile ömrün gitti. Vah hasret ah, gözden dizden kuvvet gitti. Ah va veylena, nedamet vakti yetti. Amel kılmadan elvan olup geçtim ben. Medet ya Erhamer Rahimin.
İllallah. İllahu. İllahu. Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Eyvallah. Nasrun minallahi ve fethun karib. Ve beşşiril müminine ya Muhammed. Evvel Allah, ahir Allah, zahir Allah, batın Allah, küllü min indillah. La ilahe illallah, Muhammedur Resulullah. Vakti şerif hayrola, hayırlar fethola, şerler defola, demler safalar ziyade ola, müminler şad ola, asiler ıslah ola, günahlarımız affola, dualarımız kabul ola. Son kelamımız Kur'an-ı Mecid, kelime-i tevhid ola.
Ertuğrul Bey gazimize rahmetler ola. Derecatı âli buyrula. Osman Bey'imizin beyliği mübarek ola. Kılıcı keskin ola. Adl ile kaim ola. Nice fetihler nasibi müesser ola. İlahi kelimetullah için can verenler şad ola. Ordumuz daima mansur ve muzaffer ola. Milletimiz ila yevmül kıyame payidar ola. Düşmanlarımız kahrü perişan ola. Üçler, yediler, kırklar, aşkı Mevla, Nur-i Nebi, keremi Hazaratı Ebu Bekr, Ömer, Osman Ali, Gülbengi Muhammedi, Dem Hazreti Pir, takabbeli minna, keremi Mevla, bi ismi zatike, ya
Ah! Ah! Ah savcı!